Evet. Seni dinliyorum Fatih. Sadece 5 dakikan var açıklama yapmak için. Ya da vazgeçtim, 2 dakikan var.
Zeynep ben masumum. Oyuna geldim. Açmayacak mısın?
Hep açma açma diyen adam şimdi açmayacak mısın diye soruyor.
Önemli biridir belki.
Sen zaman mı kazanmaya çalışıyorsun?
Ya niye zaman kazanmaya çalışayım Zeynep?
Efendim? Birol mu?
Hoş, hoş. Rahatsız etmeyin benim karımı.
Fatih ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Tanımadığın adamların telefonunu niye açıyorsun?
Ya nereden biliyorsun tanıyıp tanımadığımı?
Niye o isimde birini tanıyor musun? Tanımadığın adamların telefonunu açıyorsun.
Peki. Evet, dinliyorum seni. Umarım geçerli bir sebebin vardır Fatih. Çünkü bu son şansın.
Kahve falan içelim mi? Böyle tatlı matlı yiyelim, tatlı konuşuruz Zeynep ha?
Kahve gelene kadar da acaba nasıl bir yalan söylesem diye kurgu yapacaksın kafanda değil mi? Yemezler.
Dur, dur, dur. Tamam, dur. Allah'ım yarabbim. Tamam açıklıyorum her şeyi.
Hı.
Yani senden önemli değil ya. Gerçi bundan sonra pek bir hayatım olacağını zannetmiyorum. Reis babam sağ olsun.
Babam mı? Babamla ne alakası var bunun Fatih?
Zeynep, bu telefonlar, mesajlar, gece gece çıkmalar hepsi onun yüzündendi.
Baba.
Zeynep!
Baba?
Baba?
Ne işin var senin burada? Siz ne yapıyorsunuz? Ne işler çeviriyorsunuz?
Sana ne ya? Biz senden habersiz hiçbir şey yapamayacak mıyız? Hem sen niye böyle habere hafiye gibi bizim etrafımızda dolaşıyorsun?
Hayır yapamazsınız benden habersiz bir iş. Allah Allah. Ne oluyor? Siz ne işler çeviriyorsunuz ya?
Damat, ben sana yalnız gel demedim mi ya? Ulan bir işi de doğru dürüst yap, şu dişimi kıracağım be.
Dediniz babacığım.
Yoksa Zeynep'e söyledin mi her şeyi?
Bir dakika, bir dakika. Fatih doğru mu söylüyor yani? Bütün o telefon konuşmaları, mesajlar, evden gece vakti çıkmalar sen miydin o?
Doğru söylüyorum Zeynep.
Evet, onlar bendim. Damatla bir planımız vardı, onu gerçekleştiriyorduk.
Nasıl yani? Ne planlıyordunuz? Ne planıydı o?
Ne plan olacak ya? Yani işte torunumun sünnet düğününü planlıyorduk.
Ne?
Hı?
Evet, torunuma şöyle anlı şanlı bir sünnet düğünü yapacağım. Damat da onun hazırlıklarına yardım ediyor.
Neden benim haberim yok peki bundan?
Sana söyleyeyim de 40 dereden su getir değil mi? Yok çocuk istemezmiş, küçükmüş, yazıkmış bilmem ne.
Tabii ki de böyle bir şey izin vermiyorum. Selim daha çok küçük. Mümkün değil.
Gördüm işte. Ben bilmez miyim oğlum malımı ya?
Bir, ben mal değilim. İki, sen nasıl bana sormadan böyle bir şey yaparsın?
Sana ne Zeynep ya?
Ha?
Sana ne? Benim de oğlum o, değil mi babacığım? Biz babam ve oğlum karar vermişiz. Sana ne?
Karar verdiniz demek, öyle mi? Bana sormadan. Mümkün değil. Selim daha bebek. Çocuğun travma mı geçirmesini istiyorsunuz?
Yahut sünnet kesilecek neyin travması?
Fatih saçmalama, internet bu videolarla dolu. Doktor ya pipimi kesmesin güzel pipiyim diye ağlayan çocuklarla dolu internet.
Ne güzel bir... İzledin mi babacığım öyle bir şey?
Ya tamam ya neyse ne işte tamam mı? Bu düğün yapılacak. Anladın mı? Hem bak şimdi sen de öğrendin, sen de bize yardım et. Oldu mu? Hadi bakalım.
Taktı düğüne. İlla bir düğün yapacak.
Artık bir dal özrünü alırım. Hı? Babanı duydun. Benim bir suçum yok. Hepsi onun oyunuydu.
Hiç heveslenme Fatih. Hala aklanmış sayılmazsın. O kolye, İrem'le arabada sarmaş dolaş hallerin.
Ya Zeynep'ciğim oyuna geldim diyorum sana. İrem beni takip etmiş. Ben babanla buluşacaktım. Bu geldi arabaya bindi. Oturdu yanıma işte yok arkadaş olalım, arkadaş kalalım falan filan sarıldı bana. Gerçekten bak. Bu kolye mevzusuna gelince de kanıtlayacağım ya. Ben almadım o kolyeyi. Hah, yüzüşmüyor.
Ne, yalan söylemiyorsun.
Evet, niye yalan söyleyeyim? Hadi Zeynep'ciğim bak babanı duydun. Daha işlerimiz var. Kalkalım mı?
Tamam, olur. Kalkalım.
Şimdi inandın bana değil mi Zeynep? Sonuçta her şeyi kulaklarında duydun.
İnanıp inanmamak konusunda hala kararsızım Fatih.
Saçmalama Zeynep. Bak sen şimdi bugün her şeyi öğrendin ya. Benim bu telefonum bir daha bundan sonra çalmayacak. Yok yok Ferhat, Ferhat. Bak şimdi. Alo.
Merhabalar Fatih Bey.
Merhaba.
Size daha önce bahsettiğim şu tat arayışı vardı ya.
Evet.
İşte Ar-Ge birimi gerekli çalışmayı tamamlamış, sizi tadım için bekliyoruz.
Duy duy.
Efendim?
Yok yok sana demedim Ferhat. Tamam bekleyin biz birazdan geliyoruz. Yani senden gizli saklı hiçbir şeyim yok. Anladın mı beni Zeynep?
Ne demek biz birazdan geliyoruz Fatih? Benim ne işim var orada? Önce beni eve bırak.
Olmaz. Beraber gidiyoruz şirkete. O yeni tatları beraber tadacağız. Hem bak ben markayı büyütme kararı aldım. Babaannemin güvenini boşa çıkarmayacağım.
Çok güzel Fatih. Ne yapıyorsan yap ama ben gelmek istemiyorum. Beni önce eve bırak.
Ya olmaz Zeynep. Seni bundan sonra ben gözümün önünden ayırmayacağım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nereye gidiyoruz, hangi insanla buluşuyoruz? Hepsini bir bir rapor edeceğiz bundan sonra birbirimize. Sen de dahil.
Bak sen.
Allah Allah. Nereden geliyor bu kıskanç erkek tavırları? Nereden öğrendin sen bunları? Ha? Çok mu dizi falan izliyorsun sen?
Diyene bak. Az önce kıskançlıktan elini kana buluyordun.
O başka.
Seven insan kıskanıyor. Ne yapalım?
Sen ne dedin demin?
Hı?
Ne dedin sen az önce?
Şey dedim işte, elini kana bulayacaktım.
Sonra ne dedin?
Ne yapalım dedim.
Yok yok, arada bir şey söyledin sen. Söyle bakayım. Kızgın kalamıyorum bak. Ona kızıyorum yani resmen.
Ben de kızgın kalamıyorum.
Şapşal.